Merhaba arkadaşlar, çalışma soruları kitabımıza sıvı ve açık hava basıncı testi ile devam ediyoruz. Testimize başlamadan önce şunu belirtelim. Sıvılarda basınç arkadaşlar iki özellikle doğru orantılıdır. Bunlardan bir tanesi yoğunluk, bir diğeri ise sıvının derinliği. Bu ikisi haricinde diğer hiçbir şeye dikkat etmiyoruz. Yani sıvının miktarı, kabın şekli bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Soruların çözümünde buna dikkat ediyoruz. Birinci sorumuz K, L ve M kapları ile görselde verilen deney düzeneği kurulmuştur. Deney sonunda ise kapların tabanlarında oluşan sıvı basınçlarının farklı olduğu anlaşılmıştır. Bu kapların tabanlarında oluşan sıvı basınçlarının farklı olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisinin farklı olmasıyla açıklanabilir? Biraz önce açıkladım arkadaşlar. Yoğunluk ve derinliğe bakıyoruz. Şuradaki yükseklik bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Sıvının konulduğu kabın içindeki derinliği bizi ilgilendiriyor. Şimdi bakıyoruz hepsinin yüksekliği yani derinliği arkadaşlar H bölü 2. Hepsinde derinlik aynı. O zaman neye bakıyorum? Yoğunluklarına bakıyorum. Burada 2D verilmiş, burada D verilmiş, burada 3D verilmiş. Dikkat edersek hepsinin derinliği aynı ancak yoğunlukları farklı. Yani basınçlarının farklı olmasının sebebi yoğunlukları arkadaşlar. C şıkkında bakın cevabımız var. Kaplardaki sıvıların yoğunluklarının farklı olması. Cevap C. 2. Kurulacak bir hidroelektrik santrali için mühendisler fikirlerini aşağıdaki gibi belirtiyorlar. Barajdaki su seviyesinin çok yüksek olması gerekmektedir. Bu yüzden suyu tutan baraj duvarının alt kısmı daha kalın olmalıdır. Çarklara gönderilen su duvarların en altına kadar indirilmelidir. Buna göre mühendisler sıvı basıncının bağlı olduğu etkenlerden hangisini dikkate almıştır? Arkadaşlar kitaplarınızda da resmi olması gerekiyor. Barajlarda aşağıya doğru indikçe duvar kalınlaşır. Çünkü su derinleştikçe en alttaki kısımlarda basınç daha fazla olacağı için bu durumda da duvarları kalın yapıyoruz. Yani sıvıların derinliğinin artması basıncı arttırır diyoruz. Sıvı derinliği cevabımız D şıkkı. 3. Öğretmen öğrencilerinden eşit hacimli kapları su veya tuzlu su ile tamamen doldurmalarını, kap tabanlarına özdeş delikler açarak kaplardaki suyu boşaltabilecekleri düzenekler tasarlamalarını istemiştir. Verilen yönerge doğrultusunda öğrencilerin tasarladığı düzenekler numaralanarak aşağıda verilmiştir. Buna göre kaç numaralı düzenekteki sıvı en uzun sürede boşalır? Arkadaşlar bakın burada dikkat edersek bize süreden bahsediliyor. En uzun sürede boşaltması demek arkadaşlar basıncın en az olması demek. Yani basınç az olacak ki su yavaş yavaş boşalacak. Böylece de süre en uzun olacak. Buna dikkat ediyoruz. Basıncın en az olması için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bakın buraya yazmıştım.
Yoğunluğu ve derinliği az olan kabı seçmemiz gerekiyor. Çünkü ikisiyle de doğru orantılı. Yoğunluk ve derinliği az olana bakıyoruz. Öncelikle derinliği az olanları bulalım. Burada birinci düzenekle üçüncü düzenek arkadaşlar yüksekliği yani derinliği en az olan kaplarımız. Peki bunlarda neye dikkat etmem gerekiyor şimdi? Tuzlu su yoğundur arkadaşlar. Bakın burada da zaten vermiş bize. Tuzlu suyun yoğunluğu normal suyun yoğunluğundan fazladır. Yani basıncı da fazladır. Bize az olan sorulduğuna göre birinci düzeneği seçiyoruz arkadaşlar. Birinci düzenekte basıncımız en az olur. Hem derinliği az gördüğünüz gibi H yüksekliğinde hem de normal su kullanıldığı için gördüğünüz gibi öz kütlesi yani yoğunluğu daha azdır. Bu da basıncın az olmasına sebep oluyor. Basınç az olduğu için suyumuz uzun sürede boşalıyor. Cevap A şıkkı. 4. Antrenmanlarını 2 metrelik havuzda dipten yüzerek yapan bir yüzücü yarışmalara hazırlanmaktadır. Hocasına aynı antrenmanı denizde yaptığında kulaklarının daha fazla baskılandığını söylemiştir. Bu durumun sebebi yargılarından hangileri ile açıklanabilir? Arkadaşlar yukarıdaki soruda da söylemiştik. Tuzlu suyun yoğunluğu daha fazladır. Yoğunluğu fazla olduğu için daha fazla basınç uygular. Bu da kulaklarda daha fazla baskıya sebep olur. Bu arkadaşımız havuzda yüzerken tuzlu su olmadığı için daha az basınca maruz kalır. Ancak denizde tuzlu su olduğu için daha fazla basınca maruz kalır. Bakıyoruz şimdi seçeneklerimize. Havuzda alanın daha küçük olması, bunun basınçla bir ilgisi yok. Deniz suyu yoğunluğunun daha fazla olması demiş. Evet doğru arkadaşlar, uzun uzun açıkladım. Havuz suyunun daha berrak olması demiş. Berrak olmanın basınçla yine bir alakası olmadığı için bu da yanlış. Cevabımız yalnız 2, B şıkkı. 5. Aşağıda verilen kaplarda özdeş sıvılar bulunmaktadır. Kapların tabanında oluşan basınçların karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar burada dikkat edersek özdeş sıvılar kullanılmış. Yani bunların hepsinin yoğunluğu birbirine eşit arkadaşlar. Yoğunluk eşit olduğu için neye bakıyorum? Derinliğe bakıyorum. T'de gördüğünüz gibi 3, burada Y'de 1, Z'de ise 2. Yani derinliği fazla olanın basıncı daha fazla olur. O yüzden T büyüktür diyoruz. Sonra bakın 2 olan Z, o da büyüktür Y. Cevabımız B şıkkı. 6. Aşağıdaki belirtilen kaplara belirtilen seviyelere kadar T ve Y sıvıları konuluyor. Sıvı basıncının derinlik ve yoğunlukla ilişkisini incelemek için verilen deney düzeneklerinden hangisi seçilmelidir? Öncelikle şunu belirtelim arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Bu tür deney seçme sorularında ölçmek istediğim özelliği farklı alıyorum. Geriye kalan bütün özelliklerini aynı bırakıyorum. Yani ben derinliğin etkisini araştırmak istiyorsam derinliği farklı alacağım ama sıvının geriye kalan bütün özellikleri aynı olacak.
Bakalım şimdi burada derinliği farklı olup da aynı sıvı olanlar, bakın 1 ile 4 var, 2 ile 3 var. Yani ben derinliğin etkisini araştırmak için 1 ile 4'ü ya da 2 ile 3'ü alabilirim. Seçeneklere bakıyorum. 1 ile 4 yok. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? 2 ile 3'ü seçiyorum. Bakın şimdi derinliğin etkisini nasıl araştırıyoruz? Aynı sıvıyı alıyoruz. 2 ile 3'ü ya da 1 ile 4'ü. Sonra bunların derinliklerini değiştiriyorum. Bakın bunun derinliği 1, bunun derinliği 2. Bu şekilde derinliğin etkisini araştırabiliyorum. Elimizde B ve D seçenekleri var. Şimdi diğer ölçmek istediğimiz özellik yoğunlukla ilişkisini arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bu sefer de yoğunlukları farklı alıyorum. Ancak derinlikleri aynı olacak. Burada dikkat edersek bakın 1 ile 3'ün derinliği aynı ancak yoğunlukları farklı. Çünkü farklı sıvılar. O yüzden de 1 ile 3'ü seçiyoruz. Cevabımız D şıkkı. 7. Sıvı basıncı konusunu anlatan öğretmen sabit hızla akan bir musluğun altına bir kap yerleştirmiştir. Kap su dolarken kabın tabanındaki sıvı basıncının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikteki gibidir. Buna göre musluğun altına konan kap aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dikkat edecek olursak öncelikle burada kabımız hızlı doluyor. Sonra bakın eğim biraz azalıyor. Yani şunu düşünüyoruz. Burada kap hızlı doluyor. Burada yavaş doluyor ve çizgimiz düzgün olduğu için sabit bir hızla doluyor. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi bakın seçenekleri inceleyerek arkadaşlar tek tek açıklayayım size. A şıkkına baktığımız zaman kap gitgide daralıyor arkadaşlar. Kap gitgide daraldığı için buradaki grafiğimiz şu şekilde olması gerekir arkadaşlar. Çünkü gitgide hızlanıyor. Sabit bir hızla dolmaz. Aynı işlem B'de de geçerli arkadaşlar. Burada da gitgide yavaşlıyor. Yani grafiğimiz arkadaşlar şu şekilde eğimli olması gerekiyor. Kabın ağzı genişlediği için dolma hızı yavaşlayacak. C şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Burada da kap önce yavaş doluyor. Neden? Çünkü taban şu yukarıya göre geniş. Bunun grafiği de arkadaşlar şu şekilde olur. Önce yavaş olur ama düzgün çizgi olur ve yukarıya doğru da tekrar şu kısma geldiği zaman hızlanır. Bize buradaki grafiğimize dikkat ediyoruz. Bakın öncelikle kabımızın altı dar olduğu için burada hızlı doluyor. Sonra kap genişlediği için dolma hızımız yavaşlıyor. Yani aynen bize yukarıda verilen grafik gibi. Önce hızlı sabit bir hızla doluyor. Sonra bu hızımız yavaşlıyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı.
8. Aşağıda eşit hacim bölmeli kapta bulunan suyun tamamı K, L ve M kaplarını eşit olarak paylaştırılıyor. Kapların tabanına etki eden sıvı basınçlarının karşılaştırması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar burada 3 tane kap var. Bakın 3, 6, 9, 12 tane de bölme suyumuz var. Bunları eşit olarak paylaştırırsak burada 12'yi 3'e bölersek 4. Yani her birine 4 birim su düşüyor. Tabandan doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakın şurası tamamen doluyor. 3 bölme. Bir bölmeyi de şuraya yarım dolduruyoruz. Neden? Bakın burada 2 bölme var. Elimizde kalan su buraya yarı yükseklik. Yani yüksekliğimiz burada 1,5. 4 taneyi burada L'ye doldurursak 4 bölmeyi ağzına kadar doldurur. O zaman yüksekliğimiz de 4 olur. M için bakıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Burada derinliğimiz ne oldu arkadaşlar? 2. Şimdi ne yapıyoruz? Yoğunlukları aynı olduğuna göre yüksekliklerine, derinliklerine bakıyoruz. Derinliği en fazla olan L olduğu için L'nin basıncı en büyüktür. Sonra 2 ile M, sonra 1,5 ile K, L, M, K şeklinde cevabımız D şıkkı. 9. Aşağıdaki şekilde bölmelendirilmiş bir kap ve özdeş iki musluk verilmiştir. Kap içerisinde görseldeki gibi K ve L noktaları belirlenmiştir. Sadece ikinci musluk açıldığında kap 18 dakikada tamamen doldurulmaktadır. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar kap tamamen 18 dakikada doluyormuş. Yani bunlardan herhangi bir tanesi açıldığında kabımız 18 dakikada doluyormuş. Şimdi şuna dikkat ediyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bölme var eşit olarak. 18 dakikada tamamı doluyorsa her bir bölmemiz arkadaşlar 2 dakikada doluyor. Dikkat edersek şurada da ayrı bir kabımız var arkadaşlar. Buranın tamamı dolmadan da buraya su akmaz. Buna dikkat ediyoruz. Bakalım şimdi seçeneklerimize. 1. İkinci musluk açık iken 10. dakikada K ve L noktalarındaki sıvı basınçları eşittir. Dikkat edersek arkadaşlar ne söylemiştik? Her bir bölmemiz 2 dakikada doluyordu. 2 dakikada dolduğuna göre şimdi 10 dakikada bu kapta nereye kadar bir su dolar ona bakıyoruz. İkinci musluk diyor bize. Şurası gitti 2, 4. Sonra arkadaşlar bakın 6, 8 ve 10. Buraya kadar doldu. L noktamızın derinliği dikkat edersek 1. Burada K noktamızın yine derinliği 1. İkisinin de derinliği eşit olduğu için burada 10. dakikada K ve L noktalarında sıvı basınçları eşit olur arkadaşlar. Doğru.
2. İkinci musluk açık iken 14. dakikada L noktasındaki sıvı basıncı K noktasındaki sıvı basıncının 2 katıdır demiş. Her bölmemiz arkadaşlar 2 dakikada doluyordu. 14 dakikayı hesaplayalım. Bakın 2, 4, sonra buradan aşağı akmaya başlayacak. 6, 8, 10, 12, 14. dakikada yaklaşık şuraya kadar dolar arkadaşlar. Yaklaşık diyoruz. Şimdi K noktasının derinliğine bakıyorum. Bakın 1, 1'den biraz fazla. Yani şuraya 1 dersem şuraya da 1,1 diyebiliriz arkadaşlar. Buraya bakıyoruz L noktasının derinliğine. Bakın 1, 2, 2,1 gibi bir şey çıkar. Burada dikkat edersek buranın derinliği buranın yarısı değil arkadaşlar. Yani iki katı olmuyor. İki katı olması için biraz daha fazla gerekiyordu. O yüzden buna yanlış diyoruz. Çünkü derinlik bakın bu kadar ve bu kadar, tam olarak iki katı değil. 3'e bakıyoruz. 1 ve 2. musluk aynı anda açılırsa 2. dakika sonunda K noktasının basıncı L noktasının basıncına göre daha hızlı artar. Doğru arkadaşlar. Neden doğru? K noktasının olduğu kap bakın dar olduğu için daha hızlı dolacak. 2 dakika sonunda daha hızlı dolacak. Ancak L kabında arkadaşlar bakın tabanımız geniş olduğu için fazla yükseğe çıkamayacak ve basıncımız yavaş yavaş artacak. Yani K noktası dar olduğu için basınç daha hızlı artar diyoruz. Burada da öyle demiş zaten. Cevabımız doğru. 1 ile 3 C şıkkı. Şunu da belirtelim arkadaşlar. Cevap anahtarında D demiş. Burada yanlışlık var. Onu da söyleyelim. 10. Bir öğretmen su damacanasıyla görseldeki deneyi yapmıştır. Bu deneyde birinci durumda damacananın kapağı açılıyor. İkinci durumda kağıt yakılarak damacananın içine atılıyor. Üçüncü durumda kağıt yanarken ağzı kapatılıyor ve şeklinin bozulduğu gözleniyor. Dördüncü durumda kapak açılıyor ve şişe eski haline dönüyor. Yapılan deneye göre yargılarından hangileri doğrudur? Meşhur damacana deneyimiz arkadaşlar. Açık hava basıncının etkisini gözlemlemek için yapılıyor. Şimdi bakalım burada bize verilenlere. Birinci durumda damacana içindeki basınç açık hava basıncına eşittir. Evet, ağzı açık olduğu için dışarıdaki açık hava basıncıyla içerideki birbirine eşittir. Bu yüzden de damacananın şekli değişmiyor. Bu doğru arkadaşlar. Bakıyoruz. İkinci durumda kağıt yanarken ısının etkisiyle hava molekülleri dışarıya çıkmıştır. Evet arkadaşlar, hem içerideki hava yanarak bitiyor hem de ısının etkisiyle bir yükselme oluyor. Bu da doğru diyoruz. Üçüncü durumda damacananın büzülmesi açık hava basıncının fazla olmasından kaynaklanmaktadır. Evet, bu da doğru arkadaşlar.
Hava dışarıdan basınç uygulayarak buranın bu şekilde büzülmesine neden oluyor. Bu da doğru. Dördüncü durumda damacananın eski haline gelmesinin sebebi açık hava basıncının fazla olmasıdır demiş. Hayır arkadaşlar, fazla değil. Burada ağız açık olduğu için içeri hava geliyor. Böylelikle iç ve dış basınç birbirine eşitleniyor arkadaşlar. Yanlış. Cevabımız 1, 2 ve 3 B şıkkı. 11. Düşey kesiti ve ölçüleri aşağıdaki şekilde verilen kap içerisinde A noktası belirlenmiştir. Kap sabit süratle akan K musluğu ile doldurulmaktadır. K musluğu açılıp kap tamamen doldurulursa A noktasında oluşan sıvı basıncında meydana gelen değişimi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edersek burada A noktasının olduğu kabın tabanı çok fazla geniş değil. S. Buranınki de 2S. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Kap burada dolarken basıncımız burada hızlı artacak ve burada basınç olmayacak ama A noktasında basıncımız önce bir hızlı artacak arkadaşlar. Sonra bakın şuna dikkat ediyoruz. Buradan buraya su dolmaya başlayacak ve A noktasının derinliği artmayacağı için bir süre bu şekilde basıncımız sabit kalacak. Bakın tekrar söylüyorum. Kap buradan aşağıya doğru su boşaltacağı için buradaki yüksekliğimiz artmayacak ve basıncımın sabit kalmasına neden olacak. Şimdi gelelim diğer önemli noktaya. Burada tabanımız geniş olduğu için A noktasındaki gibi böyle hızlı bir artış olmayacak. Biraz daha şöyle yatay bir çizgi olması gerekiyor. Şimdi bakalım hemen seçeneklerimize. Bakın A'dakinde burada önce yavaş artmış ama sonra hızlanmış. Ama şu sabit kısmı doğru. Ancak şuradaki artış yavaş, buradaki artış hızlı olduğu için bunu eledik. Devam ediyoruz. B şıkkında bakın önce basıncımız hızlı artmış, doğru. Sonra sabit kalmış, doğru. Sonra bakın eğim azalmış, yani yavaş bir şekilde dolmuş, doğru. Cevabımız B şıkkı. Diğer seçeneklere bakacak olursak bakın burada sabit çizgimizi çizmeyi unutmuş arkadaşlar. O yüzden yanlış. Burada da bakın A'daki ilk baştaki basınç hiç artmayacak şekilde göstermiş. O yüzden bu da yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.